Dünyaca ünlü Eğik Pisa Kulesi'ni keşfetmeye hazır mısın? Eğik yapısıyla yer çekimine meydan okuyan kule, İtalya'nın kuzeyinde Toskana bölgesindeki Pisa şehrinde yer alıyor. Dünyanın eğilen Pisa Kulesi, Torre Pendente di Pisa olarak bildiği ve İtalya'nın simgelerinden olan Pisa Kulesi, her yıl milyonlarca turiste ev sahipliği yapıyor. Pisa Kulesi ayrıca yanında bulunan katedral, vaftizhane ve mezarlığın yanı sıra Mucizeler Meydanı ile birlikte 1987 yılında UNESCO Dünya Mirasları listesine dahil edilen önemli bir durak. Pisa Kulesi her yıl ne kadar eğiliyor? Pisa Kulesi her yıl milimetrenin onda 7'si kadar 100 yılda 7 santim eğiliyor. Pisa Kulesi neden eğik? 1973 yılında inşa edilmeye başlanan Pisa Kulesi tamamlandıktan 5 yıl sonra güneye doğru eğilmeye başladı. Sebebi ise temelin oturduğu zeminin çökme yapması ve temelde bulunan killerin zayıf olması. Pisa Kulesi'nde kaç tane basamak var? Yüksekliği 56 metre olan kule birbirinin üzerine binmiş olan 6 adet sütundan oluşuyor. Kulenin en üst katına kadar toplam 294 basamak bulunuyor.